Peki maçta mıydın Mahmut abi sen?
Yok yok maçta değilim.
Abi ne?
Maçta müziği açıyorlar lan. Sen ne diyorsun ya?
Abi de seyirci çıkmıyor biliyorsun şu anda.
Bu
Orada e, kaldı.
tamam işte. Yani istemiyor insanlar artık abi, yüzsüz bunlar ya.
Peki e, ne yapacak?
Ya o kısmı söyleme yalnız tabii.
Yok yok. Hangi?
Yeter artık diyor. Büyük tepkisi var diyor. Bıraksın abi kulübü. Bırak, şampiyonluk önemli değil ki yani. Şampiyonluk olur. Kulübü bitirdiler abi. Aynen böyledir.
Kulüp bitti.
Kulübü bitirdiler. Tamam yeter artık, kulübü bitirdiler. Bizde alay ettiler bu stat büyümez diye. Şimdi adam bizim projeyi alıp yapmak düşünüyor ya. Yatırım yapıyor iki sene sonrası. Ulan biz bırak seçimi, onu aslan gibi yapacaktık ya.
Evet evet.
İzne ihtiyaç yok biliyor musun? Palavra.
Ama ne oldu? Aziz Yıldırım da bunu destekledi sonradan. Niye döndü?
Ona biliyorum ben, ona ne yaptığını onun Aziz'e sorarlar.
Ha.
O Aziz'in nedeni şuydu. Aziz Yıldırım gel diye bağırıyor ya insanlar.
Evet.
O istemiyor ya. Diyor ki ya benim adam da diyor ya ikide bir. Bunlar ben ölmeden işte istifa diye bağırttırıyor diyor. Halbuki adamın bağırttırdığı yok ya. Onun için böyle bir şey yaptı.
Peki alternatif var mı Mahmut abi?
Jest.
Peki bu bırakırsa alternatif var mı?
Ha? Abi alternatif bulunur ya, bıraksın. Bundan daha kötü olur mu ya?
Daha kötü oğlum. Doğru söylüyorsun abi. Yazık yani.
Ya bu kulübü bitirdiler abi, kulübü.
Kulüp bitirdi.
Kulüpçülüğü bitirdiler. Şampiyonluk falan önemli değil. Olur olmaz. Ne olacak? Biz de üç sene olmadık. Ben her, beni şanslıyım tabii. Ben iki buçuk senede bir oldum.
Doğru.
Ben ben e, on altı sene yapmışım, dört beş şampiyonluk görmüşüm.
Yani sezon sonunu beklemesin.
Adam
Bir an önce diyorsun olağanüstü.
adam stat yaptı. Tabii adam stat yapmış, şey yapmış, e, bilmem ne yapmış, onu yapmış. altı yedi kere şampiyon olmuş. Adama şey diye yolladılar abi. E adam yedi sene, sekiz sene bir ölü toprağı var abi. Bu işlerin artık yani ne yapacak insanlar? Yürüyüş mü yapması lazım? <laughs> Neyse baba. Yani benim böyle söylediğimi söyle işte.
Tamam. Yani diyorsun ki
Yani yeter artık, kulübü bitirdiler. Hemen bir dakika durmadan ayrılsınlar.
bir dakika bir tamam.
Hemen karar alsınlar.
Tamam. Aynen yayınlıyorum bunu.
Yazık insanlara yazık.
Tamam.
Hadi bay.
Hadi öptüm.
Hadi bay.
Eksik olmasın. Her zaman aramızda büyük bir sevgi ve saygı vardır. Ben de kendisini çok takdir ederim. Galatasaraylıların bir Mahmut Uslu alerjisi olabilir ama Mahmut Uslu döneminde Murat Özaydınlı, Nihat Özbağ, Nihat Özdemir, İlhan Ekşioğlu, Şekip Mosturoğlu, yani gerçekten rüya gibi bir şey vardı.
İyi bir Fenerbahçelidir.
Almaya değil vermeye gelen bir yönetim kurulu vardı. Aziz Yıldırım da bu ekibi iyi yönetiyordu. Bazen kırgınlıklar oluyordu, kardeşi Ali Yıldırım'la da birbirlerine girdiler, küstüler, almadı Ali Yıldırım ama e, Mahmut Uslu Fenerbahçe için e, çok önemli şeyler yaptı.
Ya her yerde olur ya. Her yerde olur onlar. İyi bir Fenerbahçelidir.
Basketbol takımı, basketbol takımının da bugünlere gelmesinde Mahmut Uslu'nun büyük bir şeyi var. Eskiden Mahmut Uslu koçtu. Basketbol koçuydu.
Tabii. Öyle mi?
Tabii.
Tabii tabii.